Kıymetli vatandaşlarımız, koronavirüs salgınıyla mücadelede yeni bir döneme giriyoruz. Artık kontrollü sosyal hayat dönemindeyiz. Lütfen rehavete kapılmayalım. Tedbiri elden bırakmayalım. Maske takmaya, sosyal mesafeye ve el temizliğine dikkat edelim. Tüm kurallara hassasiyetle uyarak bu dönemi de inşallah hep birlikte aşacağız. Sabrınız ve dikkatiniz için teşekkür ederim.
Evet, şöyle ki bu süreç pandemiyle mücadele çok uzun bir süredir. Pandeminin başladığı, ilan edildiği ilk günlerden beri Uşak'ta devam etmekte. İl Hıfzıssıhha Kurulu'nun almış olduğu kararlar doğrultusunda ilk gün Uşak Belediyesi olarak oluşturmuş olduğumuz komisyonunla beraber yapmamız gerekenleri belirledik ve tüm şehrimizde maske, mesafe, hijyen kuralı çerçevesinde çalışmalarımızı başlatmıştık. Elbette ki zaman zaman olan dalgalanmaları saymazsak gerçekten de süreçte yapılan bu yoğun çalışmalar çerçevesinde oldukça iyi bir seviyede pandemiyle mücadelemizi sürdürdüğümüzü düşünüyoruz. Bunun da neticesini dün açıklanan tabloda Uşak'ımızı mavi renkli olarak görerek aldığımızı ifade etmek istiyorum. Tabii biz bu çalışmalarda üç temel prensip belirledik. Özellikle yoğun bir şekilde vatandaşlarımızın pandemi hakkında bilgilendirilmesi, kurallar hakkında bilgilendirilmesi. Bunun için sosyal medya gibi, billboardlarımız gibi, kısa mesaj servisleri gibi her türlü alanda halkımızı pandemi ve kurallar konusunda bilgilendirdik. Bunun yanında yoğun bir temizlik faaliyeti gerçekleştirdik. İlk günden itibaren enfekte olabilecek özellikle toplu alanları, kamu binaları, enfekte olmuş mekanların temizliği, araçların dezenfektasyonu gibi yoğun bir temizlik çalışması gerçekleştirdik. Aynı zamanda maskeyle ilgili olarak USMEK bünyemizde, meslek edindirme kursları bünyemizde hızlı bir şekilde üretime geçtik ve özellikle de toplu alanların olduğu ulaşım sektörü gibi, pazar yerleri gibi, belediyemizin personelleri gibi tamamını her gün kesintisiz bir şekilde maske temin ettik. Yine bu kapsamda yapmış olduğumuz denetimlerle de ciddi anlamda Bu pandeminin önlenmesinde etkili olduğunu düşünüyorum. Güvenlik güçlerimizle birlikte zabıta ekiplerimiz şehrimizin dört taraf bir yanında özellikle bilgilendirme amaçlı başta olmak üzere eksikliklerin giderilmesi için sıkı bir denetim gerçekleştirildi. Pazar yerlerinde almış olduğumuz tedbirlerin de son derece etkili olduğunu düşünüyorum. Almış olduğumuz karar gereği pazarlarımızın tamamını sadece haftanın bir günü değil her gün açık olmasını temin ederek yoğunluğu azaltmış olduk, mesafeleri genişletmiş olduk. Böylelikle de bugünkü neticeye ulaştığımızı düşünüyorum açıkçası. Bir sosyal belediyecilik anlayışımız çerçevesinde de ekonomik olarak da sıkıntıya düşen ihtiyaç sahibi esnaflarımıza, vatandaşlarımıza da kesintisiz olarak hizmet etmeyi sürdürdük. Elbette ki pandemideki bu başarımızda da dünyaca ünlü her derde deva tarhanamızın da rolünü inkar etmemek gerekiyor.
Peki efendim, bu başarıyı devam ettirmek için ek tedbirler almayı düşünüyor musunuz?
Kesinlikle gelmiş olduğumuz nokta çok güzel olsa bile önemli olan bundan sonra da bu başarıyı sürdürebilmekte. O yüzden biz yine güvenlik güçlerimizle İl Hıfzıssıhha Kurulumuzun alacağı kararlar doğrultusunda belediye olarak yoğun bir şekilde denetimlerimizi sürdüreceğiz. Halkımızı bilgilendirmeye ve hijyen şartlarını daha da iyileştirmeye devam edeceğiz. Bizim sürekli olarak ifade ettiğimiz bir şey var. Uşak gerçekten yaşanılabilecek ve yaşlanılabilecek bir yer. Çünkü havasıyla, suyuyla, doğasıyla, kültürüyle gerçekten de çok nadide bir şehirlerimizden bir tanesi. Bu bilincinin neticesinde de bu başarıyı ortaya koyması da ayrıca bizi memnun etmiş oldu.
Efendim, kritik bir karar var mı? Riskli 4 ilden sonra bir anda maviye risksiz bölgeye geçiyor.
Evet.
Bunda kritik bir karar var mı acaba?
Şöyle ki elbette ki bu riskli grubunda yer almamızın da aslında sayısal olarak değil oransal olarak da olmamızda etkisi vardı. Zaten bizim rakamlarımız uzunca bir süredir tek haneli rakamlar seviyesinde gidiyordu. Oransal olarak buradaki bir oynama bu riskli grupta yer almıştı ama bu aslında bizim açımızdan tedbirlerimizi biraz daha arttırmamız konusunda da vesile oldu açıkçası. Özellikle de esnafımızın ve vatandaşımızın da hassasiyetinin artmasıyla birlikte kısa süre içerisinde denetimlerin sayesinde bu rakamları çok daha aşağı düşürüp bugün mavi listede yer almaktan da büyük bir memnuniyet duyuyoruz.
Koronavirüsle mücadele kapsamında Uşak 2 hafta öncesine kadar en yüksek riskli 4 il arasında yer alıyordu. Ancak jandarma ve polis ekiplerinin yoğun denetimi, halkın kurallara ve tedbirlere uyması, 65 yaş üstü kişilerin de evden çıkmamasıyla Uşak şimdi en düşük riskli iller arasında olmayı başardı.
Yani bence Uşak için büyük bir başarı. Tarihinde ilk defa. Yasaklar kalktı, yani mutluyuz. Geziyoruz yani, sıkıntı yok, güzel.
Peki önlemleri alacak mısınız?
Tabii ki de yani önlem her zaman almamız gerekiyor bence bu koronavirüsü yenebilmemiz için.
Ne zamandır evdesiniz?
Yaklaşık 2 aydır evdeydim. Doğru düzgün dışarı çıkmıyordum. Artık yani spora falan da başlayacağım. Gayet öyle yani. <laughs>
Vallahi zaten bir senedir evdeydik. Şimdi kalktı ama yine biz tek birliği bak üçümüz de aynı yaştayız. Mesafeyi koruyoruz. Öyle idare ediyoruz. Topluma girmiyoruz. Fazla topluma girmiyoruz. Açık havada geziyoruz. Şimdiki tekrar evimize gideceğiz. Namaz vakti geldi. Namaza gideceğiz. Namazdan sonra evimize.
Uşak'ın en düşük risk olmasını ne diyeceksiniz? Büyük bir başarı var Uşak'ta.
Halkımızın bilinçli olması. Birinci halkımızın bilinçli olması. Biz 11'den 1'e kadar geziyorduk. Hiç kahvelere, şeyler zaten kapalı da topluma girmiyorduk. Bir de evimize gidiyorduk. Mesafeye uyuyorduk. Temizliğe riayet ediyorduk. İşte böyle idare ettik.
Vallahi hastalık çıkalıdan beri evdeyiz. Sabah bir Allah razı olsun bir 11'den 1'e kadar bir serbest ettiler. O fırsatla evin ihtiyaçlarını görüyoruz. Saat 1'e gelmeden küt eve giriyoruz. Evde de hanımla yemeği yap, ye, şişiyoruz. Ondan sonra yürüyecek gireriz. Dışarı çıkıyoruz, hemen ceza. Anına yapışıyor. Bugüne geldik. Bugün de şükür. Saat 7'ye kadar serbest. Şükür olsun. Buna da şükür. Hastalık Türkiye'nin dünya çapından gitsin yani. Bunu istiyoruz biz yani.
Yeter ki biz kurallara uyuyoruz.
Kurallara uyuyoruz. Yani en temiz yer Uşak çıktı. Güney Anadolu, Doğu Anadolu'nun bir kısmı temize çıktı.
Bu başarıyı neye bağlıyorsunuz?
Halkın bilinçli olmasına. İnsanımızın birbirinden temas kurmadan karşıdan karşıya temas halini konuşmaları var. Hal hatır sormaları var yani. Biz buna buluyoruz. Bir de bu yaşlıların dışarı çıkmaması. Buna da önem vereceğiz yani.